Aa, mob arıyor salaklar. <laughs> Ne oldu lan, moblar mı yok? Mertçim özür dilerim ama amına sis kaçmış olabilir. Sevgili Uğut, bunların slotta bir tane borok, bütün keçileri kaçırıldı. Hepsini. Lan bana vurmayın. Allah ya. Güzel, güzel on. Güzel on abi. Orada bir tane bir tane asas vardı bizi kesen. Tık bizi. Abi Uğut götür götür mobları götür, mobları mobları mobları. Mage onu biraz uzaklaşınca kanka. Moblar biraz uzaklaşınca atacaksın onu. Hemen atma. Biraz koştursunlar. <laughs> Koşturun lan. Abi ben bu işten çok keyif aldım. Yemin ederim Sirius'ta, bakın ciddi söylüyorum, Sirius'ta da bu çarın aynısını yapacağım.
Bu arada arkadaş köle gibi geleceksin falan diyor da kölelik yapan ben değilim. otuz M için burada yaşadıklarına bak. Yaşadıklarına bak, otuz milyon para için. Bu arada aralarında bir tane torbacı varmış arkadaşlar. Bir de birilerinin birkaç ses kaydı daha var. Onları da atacağım Discord'dan. Bunların arasında torbacı varmış bir tane. Ama anasının amına nasıl sokacağım o torbayı? İyi izlesin. Anasının amına o torbayı nasıl sokacağım? İçindeki uyuşturucularla sokacağım hatta. Karı kafaya eşek ama müsil gibi göndereceğim tersten. Tersten gönderilecek yani. Kana karışacak uyuşturucusu ama değişik karışacak yani. Maradon Karusgate gel. Geliyorum abi. Bir durum mu var? Geldim geldim geldim. <laughs> Mert! Mert'cim. Dur trade'den vereyim orospu çocuğuna. Bu kabul etmiyor. Yok galiba. Pelikan ah. Ah muhallebi burada. Muhallebi. Allah profiterol yersin.
<laughs> Aç köpek seni. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Bu itemin ne olacağını şu an karar veriyoruz. Yayın karar versin. bir. Aç köpeklere ver. iki. Uğut Derneği'nin asistine ver, satsın, pot parası yapalım. Üçüncüsü tanımadığın birine rastgele trade'den ver. Bence bu item Uğur'a gider. <laughs> Uğut Derneği sormuyorum ya abi. Uğur'da Uğur'da gönderiyoruz. Git yak. Yakayım mı? Dur yakayım bari ya. Daha drop çıkmış mı? Bence yoktur ya. Kanka adamlar da satsın paylaşsın varsa da. Yakmayalım her şeyi. Aga beş tane muz aldım. Arka arkaya atıyorum. altı olursa paylayıp U'da veriyorsun. üç. Allah'ım yaptığım en güzel upgrade diyebilirim. dört. Aa enayi alıyor, yürüyor galiba. Ah be.